Master, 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 Master. Bir tek ben platım lobide. Tam Master Elo. Ben her türlü Elise alıyorum Renekton varken. Ama iyi mi adam? Camille'i banlanmış bu adamın. Yo, Camille'i banlanmamış. Renekton'u tercih etmiş. Ne oluyor lan, bu adam paso lose almış. Sen Renekton oynuyor musun?
Şimdi ellerimin arasına baktım, kaldırdım kafayı. Göğsü bastırarak gidiyorum.
Rıdvan abi kıza düştü.
Göğsümü ellerimin arasına kadar bastırdım. Hop, sonra yükseldim.
Sen nasıl düştün öyle?
Ters düştüm ya, kalkamadım.
Şimdi ellerimin arasına baktım, kaldırdım kafayı.
<gasps> Yok artık.
Göğsü bastırarak gidiyorum. Göğsümü ellerimin arasına kadar bastırdım.
Yok artık. <laughs> 4,5 milyon Katarina midime geldi. Karşı takıma da bakacağım bu arada. Yani normal şart altında direkt topa rotate'leyip dive'lamamız lazım top lane'e. Ama normal değil bu oyun. O yüzden birkaç kere düşüneceğim abi. %70 win rate Diamond 1 Graves. Karşıda da herkes Master. Bu Diamond 1'miş bu Graves. 70 win rate'i var adamın Graves'te. İlginç. 10 maç ama sadece. Allah Allah. Şimdi yani top lane'e lead vermek bizim oyunumuzu ne kadar güçlendirir bilmiyorum ama bu lead'i kendim için hani yapacağım. Yani mid'e oynarım büyük ihtimalle. 4,5 milyon Katarina az değil yani. Eyvallah can kardeşlerim. Bir dakika, benim redimden mi başladı gerçekten ya? Benim redimden başlamasın ya. Evet, redimden başlamış. Flash'ı atacaksın ustam. Redimi alıp çıktı Graves. İlginç. Bota mı gank atsam acaba? Tamam.
En azından FB aldı. Nereye geliyorsun oğlum ya? Ne lan bu adamlar? Harbi sinirleneceğim ha. Oğlum çok kötüler. Neyse, umarım bot lane'imiz bunu kullanır yani. <laughs> Vallahi çok kötüler ya NA'de. Oğlum çok çirkinler. Aa. Gank yerse aslında çok iyi olur şu anda. Scuttle'a gitti galiba Graves. O yüzden gank yemeyecek gibi. Şu an vakit harcıyorum. Kanka.
I know what lurks in the shadows.
Ah. Büyük ihtimalle yaşardım ama sıkıntı yok. Yatsın aşağı. Yatsın, en aşağıya doğru yatabilir yani.
I can show them the way to divinity.
Benim örümcek hislerim gelmiş ya. Defanslamamı mı istiyorsun?
Every web a masterpiece.
Şurada beni 5 yapsan yeter. Eyvallah. Şimdi ah. Yok, gidemem. Ya, giderdim ve çok riskliydi ya. Ya stun'ını yemeden E'ye basmaya çalıştım olmadı. Bir şey diyeceğim, ona gel ya. Hayırdır? Hayırdır ya? Ne yapıyorsun? Şu stun'ları bir yemesem bir de.
That's three.
<clears throat> Nice. Evet, oyundaki 8 kişi Master, Graves Diamond 1, ben Plat 1'im. Bence okey ya. Bana bir ayakkabı lazım.
There's no use running.
Ya bu kadar vakit harcamama değdiği için okey. Yoksa yani çok vakit harcadık ya. Aldım aldım golemleri.
We must agree.
Eğer ki bizimkiler yeteri kadar akıllıysa gider Graves'i benim bloğumda keser. Bu kadar diyorum. Ama yanında Brand de var. Yine keserler. Neyse, benim yaptığım daha worth.
They need guidance.
Base yakışır artık. Ya bu bayağı kurtardı mesela bizim takımı.
Too late to run.
Hatta ben doymadım abi. Bir kere daha gideceğim bota. Guys, I am coming. Kaçsınlar ya. Bu hareket edemeden bence bir tepki gösteremeden onu bir aşağı alalım.
That's five.
Evet, onu da keseceğiz bu arada. <laughs> Al bakalım şunu nasıl koruyacaksın. Mid kulen de gidiyor.
I can show them the way to divinity.
O Victor da çok kötü ya. Lan ne <laughs> Lan ne yapıyorsun? Oğlum. <laughs> Tam sıkıntı yok. Lulu ileri flash attı değil mi? Ben yanlış görmedim. Aynen. Tamam.
I know what lurks in the shadows.
Direkt ejdere doluyorum. İttirip gelirsiniz. Keyfim yerine geldi. Lose alırsam yayını kapayacağım dedim. Alamadık. Umarım alırım. Amin.
My true beauty is beneath the skin.
Graves neredesin? <laughs> 69 farmlı Graves 0-0 oynuyor. Anlamadım. Biz çoktan %80 kill katkıdayız yani.
Ah.
Arkadaşlar. Buyur kill'in kardeşim. Adrese teslim. Onu da ben alayım.
Pull the strings.
Oğlum falsolu attım kozayı, yapsanıza bir şey. Neyse. Aha.
I can show them the way to the universe.
Aldın onu. Adamsın lan sen. Şu hareketi yapmana bile gerek yoktu bence. Direkt duvar arkasından hallederdin onu da neyse. Adamsın. Kankam. <laughs> Zınk. Ya Elise'i bilmiyorum ya. Neden bu char'ı mainlediğimi hatırlamaya çalışıyorum. Çok eskiden böyle bu şampiyonu seçmiştim. Niye seçtiğimi hatırlayamıyorum. Neden acaba bunu seçtim? Tatlı bir şampiyon ya. Şu hareketi başka biri yapabiliyor mu? Şuna bak. Muazzam bir şey ya. Coming.
They need guidance.
Bunun cleanse varsa flash atmama değmez ama Brand'e sonuna kadar her zaman değer abi. <laughs> Aa. <laughs> Nereden geldi lan bu adam böyle? Jungle diff. Of course. Lulu bizim chatimize jungle diff yazıyor. İyi bari. Hemen base'e gidelim. Aa, aldığımı görmüşler lan ve gelmemişler. Çok ilginç. Ama şimdi bizim AD carry karşıda da olabilirdi. Derken <laughs> 1000 gold gitti. Yani karşıda olabilirdi böyle bir kötü oyuncu. Ya ben şimdi bir şey diyeceğim. Bu Katarina iyi mi kötü mü arkadaşlar? Adam 4,5 milyon Katarina. Ben ekstra hiçbir şey yaptığını görmedim. Şuradan flash'ta falan geç. Ultiye direkt bassa ölmüyor mu? Lulu falan.
Refined taste.
Gel gel. Öldüm mü? Öldüm öldüm. Kesin öldüm. Ne diyorsun ya? Tuttu. Aa. Ama yanlış kişiye. Oo. Çok kötüydü ya. Oğlum oradan kaçarım dedim. Brand'in orada 3 kişi geldi. Anlamadım ya.
Nice. Zhonya da bitti. Aa, biri TP yap. <clears throat> Yardım.
Down.
Aa! Anasını sattımı nasıl ölmüyorsunuz lan? Bir can kaldı. Kaçardım lan aşağı doğru yoksa. Kısıtlı alanda yaşıyorum zaten şurada. Kudurdular, ağızlarına salya akıyor adamların. Elisi keseceğim.
Pull the strings.
Tepki yapacağım, veremiyorum. Şu oturuşuma falan baksanıza chat, böyle bir yaşam olabilir mi?
Watch them dance.
Burada zorla falan yaşıyorum ya.
There's nothing to fear.
Ya sormayın, söyleyemem size bunu nasıl yaptığımı. Sormayın yani. Script deyip geçebilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok.
Killing spree.
Direkt script deyip geçin yani. Sormayın yani. Baron'a gidebilir miyiz? Ya şurada bir Graves'i gördüm de kafada hesaplamalardan ne zaman oraya gidebileceğini tahmin etmeye çalıştım. Doğru çıktı yani. 10 kere yapsam bir kere tutar. Oyna oyna. Gel lan.
Has been slain. Double kill.
Tamam, bir daha Baron. Good job Amerika. Good job Amerika.
We must all make sacrifices.
<laughs> Neyse, keyfi bir yerine geldi. Bir sonraki maç yine moralim bozulur. Merak etmeyin arkadaşlar. Bana bir 200 gold lazım ya.
I lurks in the shadow.
Base atmam gerekiyor. Arkadaşlar siz onu alırsınız. Ben geliyorum hemen. Benim W şu an iyi vuruyor arkadaşlar.
Wind down.
Yani mesela Jinx'e bir 600-700 falan vurmasını bekliyorum yani.
Never saw it coming.
800.
Your team has destroyed an inhibitor. Is beneath the feet.
Ya acele etmeyin ya. Yavaş yavaş. Guys chill.
Ally has been slain.
Oh.
Oh. Aa. Onu da durdurdum. Adamı penta kozası attım da. What else can I do for you? Anasını satayım. Tüm killlerini ben aldırdım.
Everywhere.
İyiydi. Pezolar şimdi Kai'Sa'ya onar atar. 4.5 milyon Katarina'ymış. Güzel oyun bu arada ya. Eğlenceliydi. Direkt Diamond'a at beni. Sakın seri oynatma. Alakası yok yani. Yani Diamond diye Diamond serilerini bana asla oynatma. Yani 5 maçın 3'ünü kazanamam ya. Ve plata geri düşersem mental düşer. Yani ne olur. Ya seri oynamadan elmasa çıkayım ya. Teemo Jungle var karşımda.
We must all make.
XX Ganker XX 420. <laughs> Twitch TV Chen Chen November 7. Ben bota kaçar aga. Bota rotate diyelim ya. Nerf yemesinde Kha'Zix'in win rate'ini düşüren chat.
Watch them dance.
Hatırlatın, ayağa kalkmayacağım. Yani ayağa kalkmamam lazım. Daha şey gözükür yani. Ben böyle kendime her geri attığımda şortum kayıyor. Tilt oldum ya. Kalmadı altta bir şey. Ya bunu söylüyorum çünkü yanlışlıkla ayağa kalkarsam artık yapacak bir şey yok yani. O yüzden söylüyorum. Kanka E açmadın mı sen ya? Neyse maçı 1v9 atmalıyım. Red'den başlamış Tito. Oğlum ölmüyor musun lan? Ne kadar kötü leash attın. Aa, bir can kaldı. Şunlara bak. Çirkin suratlılar. Bir düşünmem lazım ya. Elise oynarken ekstra beynimi kullanmam gerekiyor win almak için. Tamam. Şu an büyük ihtimalle mid lane erken gank atıyoruz arkadaşlar.
They need.
Yani blue sonrası mid'e going yani kesin. Ama TP'si varmış ya bizim Pezo'nun. Ya bu bayağı bir fail olabilir. Ya bota erken gitmektense şu an mid'e oynayacağız. Ve statları göremediğim için kim iyi kim kötü bakmadım. Ama yine de öyle bir selam verelim. Senin Q şey yapman lazım kanka orada. Flash attığı için ah yaşadı. Flash atmasaydı ölüyordu. TP'si var ama okey. That's okay. Bir dakika chat. Şu an çok riskli. Burada kesin Teemo var.
I can show them the way.
Nerede lan? Teemo Blue mu başladı?
Kanka flash atabilir. Okay, nice. Ne? Oğlum sırf ben E tutturmayayım diye anasını satayım. Kanka sen çok çirkin suratlısın yine. İttir. Yani hayatımı fake'ini yedim. Yani sırf E'm tutmasın diye olan şeye bak. Bilmiyorum yani. Nız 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 ve nız yani. Neyse. Red'imi almaya gidiyorum artık. Geç bile kaldık. Bir red, bir mid, zınk devam. 3-0-1. 4 dakika 4 kill. Direkt oyunu kapattık chat ya. Ben Elise mi abuslasam ya burada? Örümcekken Q, evet, canı azsa daha fazla vuruyor arkadaşlar. Evet. I am coming. Çok iyi. Ya E atarsa onu şey yapmak istiyordum sadece. Tutmak istiyordum. XX Ganker XX. <laughs> Dikkat etsene, sen level farkı yemişsin. Bütün farmlarını ben aldım tabi. Ama yine de level farkı öldüğü için yemiş olmalı ya. TP'si falan var adamın. Şaka mısın ya? İttir ittir. Thresh gelmeden acil. Aa, atamadım. Güzel. Devam ki. Please base guys. Ya shutdown verdi onu daha fazla. Ne oluyor lan? Oha! Oğlum Teemo'dan counter yedik ya. Hem de şeyimi de almamış. Şunu alsana ya. Ben aldım bunu zaten. Şunu al şunu. Ya şu an tam olarak ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ama gank atmak bir seçenek.
Stun tuttu ama Renata'nın ultisiyle pek çalışmıyor gibi ya. Oğlum ben tanklarım. Sakin ol. Birileri TP atıyor da anlamadım bu TP'nin sebebini. Akşam için galiba da gerek yoktu be. Tam. Tuttu. Oh. Sıçtım. Yardım etsin biri. Sıçtım, çok içeri girdim. Çıkın kanka.
Web the masterpiece.
Hadi. Helal lan sana. Yanlışlıkla E'ye bastım ama ne oldu biliyor musunuz? W attığınızda nereye giderse gitsin W. Ya çok aşırı uzağa gitmediği sürece. Örümcek Q'sunu atınca o W'yu alıp ona götürüyor. O patlattı. Oh.
Pull the strings.
Çok iyiydi. Şimdi biraz farm yapmam lazım tabi.
Watch them dance.
Bir de Veigar'a dikkat edelim. Kanka bir dakika, oynayacağım orayı. Göster bana.
I know the true path.
Siktir. Orada ward mu var cidden ya? Alsanıza mid'e.
I can show them the way to divinity.
Oğlum çok et yok. Koca götlü çok et. Gelene kadar bitti zaten oyun. Oğlum top lane farkını nasıl koyabiliyor oyuna bu kadar anlamadım ya.
My beneath the
Kaç kere mid'e geldi adam. Alsın ya Blue'yu. Nice dive bakıyorum. Ama Kled'e dive atılmaz. Şuna. Ay şuna. Geliyor. Göklerden. Aa, iktirmemişler daha. Okay, go back. Ya bana bir kere polis şey demişti ben buradayken. Tam kullan ama hani şöyle şöyle böyle böyle bir şeyler dedi de hiçbir şey olmuyor yani. Ben sonra Amerika için ehliyet çıkarmıştım. İlk önce böyle öğrenci ehliyeti alıyorsun. Learning Permit'ti galiba adı. New York License Plate vardı elimde. New York sürücü belgesi vardı. Kanka.
Keşke kurtarabilseydik seni. Sonra İzmir'de cüzdanımı kaybettim ben. Geçen sene mi ne? O yüzden gitti, çok üzgünüm yani. Yani tarihi falan duruyordu. Onu aldıktan sonra bir derse mi sınava mı bir şeye daha giriyorsun. Daha sonrasında alıyorsun komple ehliyeti.
I know what you're scared of.
Ben onu kaybettim. Ama büyük ihtimal sistemden çıkar yani. Parasını verip alabilirim diye düşünüyorum. Ama süresi vardır sonuçta. Süresi devam ediyordu da ne kadar daha devam ediyor onu bilmiyorum. Ben iyiyim ya, ben bu hesabı challenger attım yani. Gideriz Challenger'a. Kardeşim Allah'a emanet. NT ama iyi denedin. İyi denedin.
I will show you the way to divinity.
Örümceklerim sağ olsun yani. Nice ya. Bence ya NA'in olayı böyle sürekli fight, sürekli böyle telaş. Elise buna çok iyi uyuyor. Ben bunu fark ettim. Yani doğru ve düzgün oynadığın sürece Elise bayağı uyumlu. Yani bakmadım Elo'ya ama bakabiliyorsak bakalım. Hani kimler var hani? Master, Master, Master 360 2 tane Diamond. Smurf. Twitch TV Chen Chen. Kardeşim, you are out. Biraz tilt olmuşlar gibi sanki. Zorlamasan daha iyi. Ben base atacaktım, o yüzden aldım onu. Win zaten ama aynen. Şu base atalım. Alametle sonra gel. Aa, alamet basmazsam Akshan'ın vuruşu gelip alameti bozabilirdi. Bilmiyorum. Hadi Baron. Direkt Baron'a başlayabilir miyiz? Serisinden. Serisinden abi. Please. Evet, botu açmak lazım da ben heyecandan direkt bastım. Yani basamayacağım sandım çünkü vuruş alsaydım. Ama hiçbir işe yaramadı galiba alamet de, neyse bu daha iyi.
Uzun atlama denedim de atlamadı ya. Çençen 53. Onun yayınına bakmak da lazım ya. Editör bu videoyu atacaksa. Adamın yayın geçmişinden falan. Adamı çünkü birazcık delirttik sanırım yani. Yani güzel bir şeyler çıkabilir. GG.